Bu videoda Halk Yatırım'ın Borusan ile ilgili yapmış olduğu analizi sizle paylaşacağım. Borusan şirkete ilişkin notlarımızı aşağıda görebilirsiniz. Borusan Management iki bin yirmi bir ikinci çeyrek mali sonuçlarında yetmiş dört nokta elli dört milyon T L net kar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz kırk sekiz büyüme göstererek bir nokta altmış bir milyar T L oldu. FAVÖK ise yıllık bazda yüzde on iki nokta sıfır kırk üç artış kaydederek iki yüz üç nokta on dokuz milyon T L'ye ulaştı. Şirketin döviz fazla pozisyonu seksen bir nokta on altı milyon T L seviyesindeyken finansman gelirleri dört nokta on altı milyon T L seviyelerinde bulunmaktadır. M A C D hareketli ortalamasının altında olması sebebiyle satış pozisyonunu koruyor. En son beş gün önce hareketli ortalamasını aşağı yönde keserek olası bir sat sinyali verdi diye belirtilmiş. Burada bir tablo verilmiş. Burada iki bin yirmi bir iki bin yirmi yılı kıyaslanmış. Net satışlarda yüzde yüz altmış üç oranında bir artış, brüt E F K'da yüzde bin sekiz yüz doksan üç oranında bir artış, FAVÖK'te ise yüzde on iki bin kırk üç oranında bir artış olduğu görülüyor. iki bin yirmi ikinci çeyrekte otuz dokuz milyon zarar yazarken iki bin yirmi bir ikinci çeyrekte şirket yetmiş dört milyon T L kar açıklamış. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek gelir tablosunda net satışları yüzde yüz kırk sekiz oranında artarak bir nokta altmış bir milyar T L olarak gerçekleşti. Satışlardaki artış ile beraber şirket bu çeyrekte yetmiş dört nokta elli dört milyon T L net kar açıkladı. Şirketin net borcu geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yüzde dokuz azalarak iki milyar T L seviyesine geriledi diye belirtilmiş. Şirketin iki bin yirmi bir ikinci çeyrek döneminde FAVÖK rakamları yüzde on iki nokta sıfır kırk üç artış göstererek iki yüz üç nokta on dokuz milyon T L seviyesine yükselirken FAVÖK marjı yüzde on iki nokta altmış bir seviyesine yükseldi. Faaliyet giderleri yüzde elli iki artış gösterirken finansal giderler yüzde kırk beş nokta otuz bir artış kaydetmiştir. F K değeri yirmi iki nokta kırk bir ile sektörün üzerindeyken P D D D oranı ise sıfır nokta seksen dört seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor diye belirtilmiş. Endekse göre pozitif performans, BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde otuz üç değer kazanırken Borusan ise yüzde yüz yedi değer kazandı. Son bir yılda en düşük on iki sıfır üç seviyesini gören hisse en yüksek otuz dokuz seviyesini gördü diye belirtilmiş. Dönemsel getiri analizinde şirketin Ağustos ayı performansına bakıldığında bir önceki aya göre yüzde üç nokta altmış sekiz değer kazandığı görülmekte. Bir önceki yılın Ağustos ayında şirketin eksi olarak yüzde on bir nokta sıfır üç değer kaybettiği görülmekte. Şirketin üç yıllık Ağustos ayı ortalaması eksi yüzde dokuz nokta doksan iki seviyesindeyken ay başından bu yana getirisi yüzde sıfır nokta doksan üç seviyesinde bulunuyor.
üç yıllık ortalamaya bakarak şirketin performansında Ağustos ayının sonuna kadar olumsuz, önümüzdeki Eylül ayında da olumlu seyir görülebilir diye belirtilmiş. Dönemsel yabancı yatırımcı analizinde geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı yatırımcılar üç nokta kırk yedi milyon T L net alım gerçekleştirdi. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayının son üç yıllık yabancı işlemleri ortalamasına bakıldığında eksi bir nokta elli yedi milyon T L seviyesinde ve satım yönlü olduğu gözlemleniyor. Şirketin halka açık piyasa değerinin yabancı oranına bakıldığında yabancı paylarındaki değişimin üç yıllık ortalaması Temmuz ayı için eksi yüzde sıfır nokta altı düzeyinde olduğu görülmekte. Geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı paylarının halka açık piyasa değeri üzerindeki payı yüzde sıfır nokta elli altı artış gösterdi diye belirtilmiş. Sektörel analizde Borusan Management şirketi F K oranı yirmi iki kırk bir seviyesinde ve sektörün üzerindedir. Bununla birlikte P D D D oranı sıfır nokta seksen dört seviyesinde ve sektörün altındadır. F D FAVÖK oranı sektörün altında olan şirketin F D satışlar oranı da sektörün altında bulunmaktadır. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının üzerindeyken geçen yılın aynı dönemine kıyasla yükseliş gösteriyor diye belirtilmiş. Sektörel oranlar burada firmalarla ilgili kıyaslaması var. P D D D oranı, firma değeri FAVÖK oranı, firma değeri net satış oranı ve FAVÖK marjı çeyreklik bazda görülüyor. Burada Borusan'ın P D D D oranının diğer firmalara göre bayağı düşük olduğu görülüyor. sıfır nokta seksen dört olarak verilmiş. Bugün alacağınız bir Borusan hissesinin son üç yıllık Ağustos ayı getirilerinin ortalaması eksi yüzde dokuz nokta doksan iki olarak gerçekleşti. Ay başından itibaren getirisi de yüzde sıfır nokta doksan üç olarak gerçekleşti diye belirtilmiş. Ben raporu özet bir şekilde sizle paylaşmaya çalıştım. Şirketlerin haberlerini takip etmek için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.